Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Musahabe 3. Namazda huzur, adab, ta'dil-i erkan. Sure-i Nisa'da "Ey müminler! Sarhoş olduğunuz halde namaz kılmayın. Hatta söylediğiniz sözü bilinceye kadar namazı edaya kıyam etmek sizin için caiz değildir. Zira imanınızın müktezası Allah Teala'ya münacatınızda adaba riayet etmeniz lazımdır ve cünüp olduğunuz halde dahi cenabetten gusül edinceye kadar namaza karip olmayın. Ancak yol üzerinde bulunur da gusül etmeye muktedir olamazsanız teyemmüm ile namazı eda edin." Nisa Suresi 43 buyruluyor. Sarhoş olan kimse namazın rükünlerini edada ve ta'dil-i erkana riayette ve kıraatte hatadan salim olamayacağına binaen Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri sarhoş olan kimseleri namazdan men buyurmuştur. Namaz kılan kimsenin kendinin huzuru hakta bulunduğunu bilerek huzur, huzu ve huşu ile kamili tezellül ile aczini itiraf ederek namazın adab ve erkanına riayeti lazım geldiğinden sarhoş olan kimse ise bu adaba riayet edemeyeceğinden Hak Teâlâ ve Tekaddes Hazretleri sarhoş olan kimseyi kendi huzur ve divanına kabulden reddetmiştir. Keza cünüp olan kimse de gusül etmedikçe namaz kılmaktan nehi olunmuştur. Ancak seferde olur da su bulamazsa veyahut suyu bulup da gusül etmeye imkan bulamazsa teyemmüm ile namaz kılmasına müsaade-i ilahiye vardır. Teyemmüm ile namaz kıldıktan sonra ikinci vakit dahil olduğunda İmam-ı Azam'a göre tekrar suyu aramak lazım değildir. Nimetullah Efendi'nin tefsirinde beyanına göre cünüp olan kimsenin cem'i azasına arız olan yorgunluk ve durgunluk, insanın mizacını mustarib bir hale sevk edeceğinden, bu hal ise ancak taharet-i kamile ile zail olacağından gusül edildiğinde cem'i kuvayı bedeni ataletten faaliyete sevk edeceğine işaret olunmuştur. Nitekim tıbben de guslün faydaları tahakkuk etmiştir. Muhakkikin sekri iki kısma ayırmıştır. Biri hamirden hasıl olan sekirdir, diğeri de hubbi dünya, mal ve hevai nefs sebebiyle aruz olan sekirdir. Zahiri sekirden taharet lazım olduğu gibi kalbin de batın itibariyle sekri gaflet ve hevai nefse ittiba marazından tathirine dikkat ve gayret etmekliğimiz lazımdır.
Cenab-ı Hak Azze ve Celle müminlere sekri hamr ile divanına durmaktan nehi buyurduğu gibi sekri gaflette de namaz kılmaktan son derece sakınarak huzuru kalple namaz kılmaya mücadele etmekliğimiz lazımdır. Helak-i azim şol namaz kılan kimseler içindir ki onlar namazlarında gaflet edicilerdir. Maun Suresi 4-5 buyurulmuştur. Hatem-i Esam rahimehullah'a namazın adabı sorulduğunda şöyle cevap vermiştir. Namaz kılarken sağ tarafında cenneti ve sol tarafında cehennemi mülahaza ve sıratı ayaklarının altında ve mizanı da gözünün önünde bilerek ve Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretlerini de her ne kadar ben onu göremiyor isem de o beni görüyor bilerek zahirde ve batında bütün sırlarıma da vakıf olduğunu mülahaza ederek ona göre namaz kılmak lazımdır deyince Yusuf ismindeki zat Hatem'e sormuş ki, ya civan, sen böylece salatı ne zamandan beri kılarsın? Hatem de 20 seneden beri kılarım demiş. Yusuf denilen kimse de yanındaki refiklerine, kalkınız 50 senelik namazımızı kaza ve iade edelim. Yani şimdiye kadar bizim kıldığımız namazlarımızın iadesi lazım geliyor demiş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namaz kılan fakat kıyam, rükû ve celsesinin ahkamını yerine getirmeyen birini gördüğünde şöyle buyurmuştu. Eğer sen bu hal ile ölürsen kıyamet gününde sana ümmeti Muhammed demezler. Mervidir ki Zeyd bin Vehb namaz kılarken sucud ve rükûnu yerine getirmeyen bir kimseyi gördü ve onu çağırıp ne vakitten beri bu veç üzere namaz kılarsın dedi. O kimse de 40 senedir dedi. Zeyd buyurdu ki sen 40 senedir namaz kılmadın. Eğer vefat edersen Muhammed Resulullah sünneti üzere ölmezsin. Namazın terkini iddia eden zanadıkanın batıl düşüncelerini teemmül edelim. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruh da dayısı ve üstadı Sırrı Sakati'nin terbiyesinde küçükten beri büyüdüğü, ulûm-u zahiriyeyi de küçükten beri tahsil ettiği ve hiç namazını da küçükten beri terk etmemiş olduğu halde huzuru batıniyeye muvaffak olup da kalbi uyanınca evvelki kıldığı namazları noksan sayarak 30 senelik namazını kaza ettiğini söylemiştir. Ve hatta eğer namaz içinde gönlüne dünya endişesi gelirse o namazı kaza eder, ahiret ve cennet hatırına gelirse huzuru haktan iraz ettiğini sayarak sehv secdesi eylermiş.
Sa'd bin Muaz radıyallahu teala anh demiştir ki, salattan fari oluncaya kadar dünya umurundan bir hatıra hatırıma getirerek namaz kılmak bende asla vaki olmamıştır. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh her gece 300 rekat namaz kılardı. Bir gün yoldan geçerken bir kadın, "Bu kişi her gece 500 rekat namaz kılıyor," dedi. Ebu Hanife de kadın yalan söylememiş olmasın diye 500 rekat her gece kılmaya başladı. Bir zaman sonra yolda giderken bir çocuk İmam-ı Azam'a, "Bu kişi her gecede 1000 rekat namaz kılıyor," dedi. Ebu Hanife de her gece 1000 rekat namaz kılmaya başladı. Bir talebesi de Ebu Hanife'ye dedi ki, "Halk senin için geceleri uyumaz derler," dedi. Halbuki Ebu Hanife de gecenin yarısını ibadetle geçirir imiş. Bunun üzerine geceleri uyumadı. Ondan sonra 30 sene ve bir rivayette 40 sene yatsı abdestiyle sabah namazı kılardı. İki dizi namaz kıla kıla deve dizine dönmüş, nasır bağlamıştı. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma her gün 1000 kere secde eylerdi. Kendisine çok secde eylediği için Seccad denilirdi. Ömer bin Abdülaziz de tevazudan kuru yerde namaz kılar ve toprağa secde eylerdi. Veysel Karani Hazretleri kendini bileli ömrü içinde bir gece yatıp uyumamıştır. Bir geceye, bu geceye leyleyi sucud der, sabaha kadar secde ile geceyi ihya eylerdi. Diğer bir geceye bu gece leyleyi kıyam der, sabaha kadar ayakta ibadetle geceyi ihya eylerdi. Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu 40 yıl yatsı abdestiyle sabah namazını kıldı. Toprağa secde edip ağladığından gözyaşları toprağı çamur eder, çamur yüzüne sıvaşır idi. Bayezid-i Bistami Hazretleri 40 yıl uyumadı. Sabaha kadar geceyi ibadetle ihya eylerdi. Bazen de sabaha kadar namaz kılardı. Gözlerinden kanlı yaş akardı. 12 sene zarfında Kabe'yi ziyarete gitti. Her adımda 2 rekat namaz kılardı. Mekke'ye varınca ne yüz ile Kabe'yi tavaf edeceğim diye Beytullah huzuruna çıkmaktan haya eyledi de geri döndü.
Bir sene daha ibadet yaptıktan sonra Kâbe-i Muazzama'yı tavaf eyledi. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu 40 yıl yatsı abdestiyle sabah namazı kıldı. Namazda gece o kadar ayakta durur idi ki ayakları şişerdi. Bu kadar ibadet ve riyazat ile meşgul iken bir gün hatırından geçti ki, işim tamam olup maksudum hasıl oldu mu ola? Hatiften avaz işitti ki, ya Cüneyt, vakit oldu ki zünnarı kuşanasın. Cüneyt bunu işitince feryadı göğe çıktı. Ya Rab, Cüneyt'ten ne günah sadır oldu, dedi. İşitti ki, bundan beter ne günah ola, tamamlık istersin. Cüneyt, ah eyledi, başını secdeye koydu, 3 gün 3 gece başını secdeden kaldırmadı. Ağladı, ahu enin eyledi. Ölünceye kadar ubudiyetine devam eyledi. Cüneyt der idi ki, 1000 sene diri olsam amelimden bir zerre eksik etmeyeydim. Ve yine der idi ki, her kim hak rızasını bulmak isterse Cenab-ı Halik-i Azim kelamını yani Kur'an-ı Azimüşşan'ı sağ elinde tuta ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifini sol elinde tuta. Bu iki çarağ şulesiyle yola vara. Ta ki bid'at ve şüphe afetine düşmeye. Selefi salihin rıza-i ilahiyi tahsil yolunda böylece şeriat-ı mutahharaya kavlen, fiilen ve itikadı sahih ile sarılıp kalben, zikren ve fiilen ibadet ederek gecelerini secde, rükû, dua ve niyaz ile ihya eylemişlerdir. Fatebiru, ibret alalım. Seslendiren Abdullah Can.